Herkese merhabalar. Bugün sizlerle toplama işareti yapacağız. Nasıl mı yapılır? Hadi gelin bir göz atalım. İlk önce kolaydan başladım. Şimdi birinci sorudan başlayalım. iki ile üç toplayınca beş eder. beş ile iki toplayınca yedi eder. yedi ile iki toplanınca dokuz eder. bir ile dördü toplayınca beş eder. altı ile iki toplayınca sekiz eder. on ile de dördü toplayınca da on dört eder. Sonra e, bunların yerlerini de öğreneceğiz. Şimdi bunlar onlardan biraz daha zor. Şöyle dörde bir ekleyeceğiz. dörde bir eklersek beş olur. iki iki daha dört, kırk beş. yediye üç eklersek, pardon dörde üç eklersek yedi. ikiye bir eklersek üç, otuz yedi. kırk beşe yirmi üç eklersek, şöyle yapalım. beşe yedi, üç ekleyeceğiz. beşe üç eklersek sekiz. dörde iki eklersek altı. Toplama işaretlerinin e, yerleri toplanan, şu on dört yazanın yerinin toplanan yirmi üç, aynı şekilde toplanan otuz yedi top, e, toplar yazıyor herhalde, bu göremedim, anlayamadım. Şimdi otuz yediyi yirmi iki ile toplayacağız. Gelin bir toplayalım. Öncelikle şunu yapayım. Hı. Hı. Şimdi otuz yedi ile yirmi ikiyi nasıl toplarız? Şimdi yedi ile iki toplarız. Ee, yazarız sonucunu, sonra üç ile iki toplarız. yedi ile iki toplayalım. dokuz. üç ile iki toplayalım. beş. elli dokuz. kırk bir ile kırk bir toplayınca şurası iki, şurası sekiz. seksen iki. yirmi üç ile yirmi dördü nasıl toplarız? E, bu biraz daha kolay. E, üç ile yediyi toplayalım. üç ile yediyi toplarsak pardon yedi eder. üç ile dört toplarsak diyemedim. üç ile dört toplarsak yedi eder. iki iki daha dört, yirmi pardon kırk yedi. yirmi bir ile yirmi biri nasıl toplarız? İlk önce buradan başlarız. Bulduğumuz sayıyı buraya yazarız. Sonra da iki ile iki toplarız. Okey. bir kere bir iki, iki kere dört. yirmi üç ile yirmi altı toplayacağız bu sefer. Toplayalım. Şimdi üç ile altı toplasak dokuz. iki ile iki toplayalım dört. kırk dokuz. yirmi bir ile on birini toplayalım. bir kere bir iki. iki ile biri toplayalım. üç. Ee, on dört ile on biri toplayacağız. beş ve iki. yirmi beş. Bu e, e, ilk başta kolaylardan başladığımızla hemen hemen aynı. dört ile sekizi toplayalım. Yapamıyorsak parmaklarımızla sayabiliriz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir ile biri şey yapalım. Burada varmış gibi yapacağız ama bir de elde var olduğu için bir, bir olduğu için direkt yazmayacağız. Elde varımıza gideceğiz. yirmi iki. yirmi iki ile yirmi iki toplarsak kırk dört eder. yetmiş iki ile yirmi biri toplayalım. iki ile biri toplayalım. üç. yedi ile iki toplayalım. yedi ile iki toplarsak dokuz. doksan üç eder. Sıradakine geçelim. seksen sekiz ile yirmi iki toplayacağız. seksen sekiz ile yirmi iki toplarsak bir dakika. seksen sekiz ile yirmi iki toplarsak şöyle on, on eder. Onu buraya yazıyorum. bir. Sonra e, burada yine on eder. on ettiği için on bir oluyor. Elde var birimizde yüz on oluyor. doksan iki ile on biri toplarsak iki ile bir, biri toplayalım. üç. dokuz ile biri toplayalım. on eder ve yüz üç. Cevap yüz üç.
yüz ile yirmiyi toplayalım. yüz yirmi. Kolay. yüz yirmi. Şöyle kamerayı şöyle tutayım. yüz yirmi. Şimdi ee, şunu yapalım. iki beş ile iki toplarsak yedi. Biri de aşağı ekliyoruz bir sayı olmadığı için. üç ile iki toplarsak beş. yedi ile iki toplarsak dokuz. bir. yüz doksan beş. bir ile bir. Buraya direkt iki, iki yapalım. Çünkü zaten iki, iki, iki olacağı için. Şimdi bir ile bir ile dört toplayalım. bir ile dört toplarsak beş. yedi ile iki toplarsak dokuz. Bir sayımız daha var. doksan beş. yüz doksan beş pardon. Sıradakine geçelim. Yani bunlar alıştırma. Alıştırmalarımızı da geçtik. Şimdi sorulara geçtik. Ben size okuyayım. Şöyle yapayım. iki kilogram ceviz içi ile bir kilogram Antep fıstığının toplamı fiyatı kaçtır? Burada fiyatları da gösterdim. Cevizin fiyatı yirmi iki lira. Antep'in fıstığı, Antep fıstığı otuz beş lira. Burada yapalım. Şöyle yapayım. Buradaki sayılardan biri diyor. Hadi gelin bir yapalım. Ben kamerayı alayım. Şimdi toplayalım beraber. Şimdi iki kilogram diyor. iki kilogramsa yani yirmi iki ile yirmi iki iki kere toplayacağız. <clears throat> dört, kırk dört yani. Bir de üstüne otuz beş ekleyeceğiz. dokuz. Burada da anlayabilirsiniz. Ee, burada hangisi ilk başta dokuza başlıyor? Bu ikisi. Hangisi başlamıyor onu eliyoruz. Bu başlamadıysa cevap bununla başlamadığı için eliyoruz. Sonra yedi, üç, yetmiş dokuz. Cevap A'dır. A şıkkı. Yaptıysanız doğru.
Öbürküsüne geçelim. Ben okuyayım. Bir ilkokulda üç şube kullanılan ikinci sınıfta öğrenci sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Yani top, e, toplamı gösterilmiştir bu arada. E, burada gösterilmiş şube iki A, iki B, iki C. Öğrencilerin sayısı şunlarmış. E, otuz iki, yirmi dokuz ile otuz beş. Burada şık da belli etmiş. Diyor ki e, bu iki sınıfların sayıların toplamı kaçtır diyor. Evet. Gördüğünüz gibi e, ben şey yapayım mı? otuz iki ile yirmi dokuz, on beş, tamam mı? Bunların sayıların toplamı yapacağız. Ne demiş? A şubesi A şubesi iki A yani otuz iki kişiymiş. B şubesi yirmi dokuz kişiymiş. Kişiymiş. C şubesi ise şubesi otuz beş kişiymiş. Tamam. Bunları, bunları tek tek toplayacağız. Şimdi A şubesini toplayacağız. O A şubesi ile B şubesini toplayacağız. Bulduğumuz sonuçta otuz beş e, C şubesini yapacağız. otuz iki ile yirmi dokuz. Şimdi dokuz ile iki toplayacağız. on birin biri elde var bir. Sonra üç ile iki toplayacağız. üç ile iki topladığımızda beş. Bir de elde var. altmış bir. Şimdi otuz beşe ekleyeceğiz. otuz beşe eklersek altı, dokuz. doksan altıymış cevap. Cevap doksan altı. doksan altı var mı? Var. Hani A şıkkı. Eğer böyle yaptıysanız doğrudur. Böyle yaptıysanız doğrudur. Evet. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Ben şunu tutsun. Okuyorum. Otobüste kırk beş kişi yolcu vardı. İlk durakta on yedi yolcu indi. yirmi beş yolcu bindi. Otobüste kaç yolcu kaldı? Hı. Şimdi kırk beş ile on yediyi çıkartacağız. Ee, on yedi ile çıkartırız. Pardon.
Çıkartalım. Ee, beşte yedi olmadığı için bir onluk alıyoruz. on beş oluyor. Sonra burası üç oluyor. Ondan yedi çıkartmış gibi yapacağız. Ondan yedi çıkartırsak, ondan yedi çıkartalım. Öyle yapacağız. Geri kalanı beş ekleyeceğiz. Ondan yedi çıkartalım. üç kaldı. üç ile beşi eklersek sekiz olur. bir çıkartalım. iki. yirmi sekiz ile yirmi beşi toplayacağız. Bulduğumuz sayıyla bunu toplayacağız. Ee, sekiz ile beşi toplayalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç. on üçün üçü elde var bir. iki ile iki topla dört. dörde bir ekle beş. elli üç. Cevap elli üç. Diğer soruya geçelim. Diğer soru şöyle. Annemin otuz beş T L, babam otuz T L verdi. yirmi yedi, yirmi yedi T L bende vardı. Kaç T L param oldu? Bu kolay mı zor mu hiç anlamadım. Bana göre kolay bence. Şimdi annem bana otuz beş, otuz beş T L verdi, tamam mı? Babam otuz T L verdi, tamam mı? Bende de yirmi yedi T L var. Şimdi şöyle yapacağız. Annemin L. Eğer şöyle yaparsanız e, şu babamla benimki toplarsanız kafanız karışabilir. Ama annemle babamın toplarsanız, ben şu an bile çözdüm bu soruyu. Annemle babamla toplarsak kolay bir soru ama söylemeyeyim. Yapayım. Çünkü bu kolay. Bayağı bir kolay. Şu an bile çözdüm yani. Annem otuz beş T L verdi, tamam bana. Babam otuz T L verdi. Toplayalım. beş, altı, üç, üç topla altmış beş. Bir de yirmi yedi eklersek bendeki para para işte anlarsınız. Şimdi beş ile yediyi toplayacağız. beş ile yedi toplarsak yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir dakika pardon, yanlış saydım. Yanlış saydım. sekiz, dokuz, on, on, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Tamam mı? altı ile iki toplayalım. sekiz. sekize bir ekleyelim. doksan iki. Cevap doksan iki. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.